Geldim köpeği almaya. Köpeğin hali bu. Bugün 11. günü ve bu köpek bu yağmurun altında böyle sırılsıklam. Koca şehirde lanetli bir insan bu köpeğe yer vermedi. Bırak yer vermeyi, bu köpeğe baksana şu nasıl titriyor. Bir nakliyeci gelip almıyor. Yani bu memlekete değil yağmur, taş yağsın. Şu memleketin yağmuruna bakar mısın? Bu köpek dünden beri böyle yağmurun altında. Yani ben diliyorum ki bu hayvanın çektiği acıları biz de çekelim. Hepimiz çekelim. Şu hayvanın haline bakar mısınız ya? Sucuk gibi olmuş ya. Yani ben bunu her gün, bugün 11. gün alıyorum, veterinere götürüyorum. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ama yani bu hayvana benim bırakabileceğim bir yer yok. Yani bu hayvanın ayağındaki yarayı tedavi edemiyorum bu şekilde. Yani bakar mısınız ya? Şu memleketin yağmuruna, çamuruna bakın. Bu hayvan böyle dışarıda kalıyor işte. Yani ne yapalım? Oğlum bir bak buraya, bir bak, bir bak, belki bir merhamete gelir yavrum. Şuna bir bakar mısınız ya? Sucuk gibi olmuş bu hayvan ya. Ya biraz Allah'tan korkun Ağrılılar. Biraz Allah'tan korkun, biraz merhamet edin. Ne kadar merhametsiz bir hemşerilerimiz var ya bizim ya. Ya bak hele ya, bak ya, bak ya. Harammış bu hayvan, harammış şimdi. Sizin yaptığınız riyakarlıklar, yediğiniz faizler, küçük çocuklara tecavüzleriniz haram değil, uyuşturucu satmanız haram değil. Ama bu köpeğe dokunmanız haram oluyor, öyle mi? Allah belanızı versin kötü insanlar. Tamam. Bakalım videomuzu çekelim. Tedavimizin 11. gününü tamamladık. Şimdi çok felaket bir yağmur var Ağrı'da. Ama bu ayağımızdaki bandajın hiçbir yararı olmayacak. Çünkü yağmur yağıyor. Ama benim yarın hemşerilerim cuma namazına gidecekler. Cuma'ya gidip Allah'a dua edecekler. Ama işte kurban olduğumun Allah'ı da bu köpeği kimin sınavı için yarattıysa bu köpeğe yazık oluyor. Ha bak bak bak, açtım bile. Gördün mü? Açtım bile. Açtı bile bak. Tedavimizin 11. günü bitti. Bu hayvan yağmurun altında. Gel. Ona bugün ödül olarak şu yaş mamayı aldım. Tamam. Dur dur oğlum bir dakika, ağzını ağzın bir saniye, bir saniye. Bir dakika bebeğim, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam bir saniye, bir saniye, hayır. Tamam bir saniye sana vereceğim, bir saniye, biliyorum biliyorum, tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika vereceğim, bir dökeyim. Ona bugün ödül olarak konserve yaş maması aldım. İyi bir yaş mama aldım. Ama benim hemşerilerim yarın namaza gidecekler. Benim hemşerilerim yarın cuma namazına gidecek. Gel. Ama bu hayvan burada. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel şurada hemen bu yağmur değmeden şunu bir ye bakalım.
Benim hemşerilerim yarın cuma namazına gidecek. Bu hayvan da böyle burada yağmurun altında bu şekilde yağan yağmur, sağanak bir yağmur ve bu hayvan burada böyle. Tamam. Şu bahçe, bu yağmur, yağan yağmuru görüyor musunuz? 2 gündür aralıksız yağan yağmur.